Marcus Aurellius. Düşünceler. 6. Kitap. 1. Evrenin özü uysal ve esnektir. Onu yöneten zihnin kendi içinde herhangi bir kötülük kaynağı yoktur. Dolayısıyla içinde kötülük de yoktur. Hiçbir şeye kötülük yapmaz ve zarar vermez. Her şey onun rehberliğinde var olur ve gerçekleştirilir. 2. Sana göre değerli bir işi yerine getirirken, soğuktan buz kesmen ya da yeterince ılık havada olman, gözlerinden uyku akması ya da yeterince uykunu almış olman, hakkında yapılan iyi ya da kötü konuşmalar, ölümün eşiğinde olman ya da herhangi başka bir şeyle uğraşman önemli olmasın. Ölüm de yaşamın işlerinden biridir. Başka işlerde olduğu gibi onda da elimizden gelenin en iyisini yapmak yeterlidir. 3. Şeylerin gerçek değerini ve kendine özgü niteliklerini gözden kaçırma. Bunun için onların özüne bak. 4. Var olan her şey hızla değişir. Eğer tüm bunların tözünün aslında tek bir töz olduğu doğruysa buhar olarak dönüşürler. Eğer değilse havaya dağılırlar. 5. Yönetici zihin kendi yapısını, nasıl ve hangi malzemeyle çalıştığını iyi bilir. 6. En iyi intikam şekli size yanlış yapana aynı karşılığı vermemektir. 7. Sevinç duyduğun ve keyif aldığın tek eylem, Tanrı'yı aklından çıkarmaksızın topluma yararlı bir eylemden diğerine geçmek olsun. 8. Yönetici ilken kendi kendini uyandırıp yönlendirebilir. Kendini istediği şekle dönüştürebilir ve olayları kendi isteği doğrultusunda gösterebilir. 9. Her şey evrensel doğanın isteğine göre gerçekleştirilir. Onları ister dışarıdan kuşatsın, isterse içinde bulunsun veya onun dışında ve ondan bağımsız olsun. Onlara etki eden başka bir doğa yoktur. 10. Evren ya atomların rastgele dağılıp çözüldüğü bir karmaşadır ya da birlik, düzen ve tanrısal öngörüdür. İlk durum geçerliyse neden böyle amaçsız, rastgele bir karmaşa ve kargaşanın ortasında can çekişmek isteyeyim?
Daha ötesi neden günün birinde nasıl yeniden toprak olacağımı düşünmekten başka şeyleri önemseyeyim? Tüm bunlar neden endişelendirsin beni? Eninde sonunda yok olup gideceğim. Ne istersem yaparım. Ancak ikinci durum geçerliyse her şeyi yönetene tapar, sağlam durur ve ona sonsuz güven duyarım. 11. Ne zaman koşullar seni zora sokarsa hemen kendi içine çekil. Ölçüyü aşıp hayatın ritmini kaçırma. Uyumun sen onu tekrar tekrar yineledikçe daha da sağlamlaşıp güçlenecektir. 12. Aynı anda hem üvey annen hem de annen olsaydı, üvey annene saygı duymana rağmen sürekli annene koşardın. Saray ve felsefeyle ilişkin buna benzer. Öyleyse sık sık senin gerçek annen olan felsefeye dön ve kendini onunla baştan yarat. Onda bulduğun teselliyle saray sana katlanılabilir gözükür. Aynı şekilde saray da seni katlanabilir olarak görür. 13. Önünde boylu boyuna uzanan, üzerinde yiyeceklerin ve çeşitli etlerin olduğu bir sofra düşün. Neyin ne olduğunu hemen ayırt edebilirsin. Tabaktakinin bir balık mı, bir kümes hayvanı mı yoksa bir domuza mı ait olduğunu ya da şu Falerno'nun üzüm suyundan başka bir şey olmadığını, üstündeki mor giysinin kabuklu bir deniz hayvanının kanına batırılmış koyun derisinden yapıldığını bilebilirsin. Gerçekliğe böylesine yakın olan bu objelerin özlerini ortaya koyan bu tür kavramlar aslında bize gerçekte ne olduklarını gösterecek kadar güçlüdürler. Hayatımız boyunca bu ruhla hareket etmeliyiz. Göze mükemmel görünen, kendilerini değerli sunan şeylere çıplak gözle bakmalı, onların aslında ne kadar bayağı olduğunu görmeli, onları görkemli gösteren ışıltılı açıklamaları bir kenara bırakmalıyız. Kibir, bize kendimizi en asil amaçlar için uğraştığımıza inandıran yanıltıcı bir sofist gibidir. Krates'in Ksenokrates hakkında söylediklerini düşün. 14. Sıradan insanların takdir ettikleri nesnelerin çoğu belli başlı sınıflar altında incelenebilir. Bunlardan ilki taş, kereste gibi kohezyon yoluyla ya da incir, üzüm, zeytin gibi organik yollarla bir arada tutulan nesnelerdir. Diğer bir sınıf, daha az sıradan insanların değer verdiği, sözgelimi koyun veya sığır sürüleri gibi hayvan yaşamına ait olan şeylerdir. Biraz daha görgülü olan insanlar ise bir anlamda rasyonel zekaya sahip şeylere değer verir. Ancak bu şeyler evrensel bir zeka olarak görülmeyip sadece sanat veya endüstride ifade bulduğu sürece veya belli bir konudaki yeteneği sergilediği sürece takdir görürler.
Bununla birlikte rasyonel zekayı evrensel bir zeka ve toplumsal bir güç olarak gören kişi artık diğer şeylere değer vermez. Bu kişi her şeyden önce kendi zihninin rasyonel ve toplumsal içgüdülerini ve faaliyetlerini korumaya çaba gösterir. Ayrıca bu amaç için kendi türünden olan insanlarla işbirliği içinde hareket eder. 15. Bazı şeyler doğmak, bazı şeyler ölmek için acele eder. Doğmuş olan bazı şeylerin bir parçası şimdiden ölüyor ya da çoktan öldü bile. Bu sonsuz akış ve dönüşüm sürekli dünyayı yeniler. Tıpkı zamanın ırmak gibi kesintisiz akışının bize sürekli sonsuzluğun yeni bir parçasını göstermesi gibi. Bu uçsuz bucaksız ırmağın üzerinden hızla akıp geçen şeylerin hangisine değer verebilir insan? Sanki bir insanın görür görmez vurulduğu bir serçenin gözlerinin önünden süzülüp gitmesine benzer. Yaşamın kendisi havadan aldığımız ve kandan verdiğimiz soluktan ibarettir. Anlık nefes alma ve nefes verme edimlerimiz, dün veya önceki gün doğduğumuzda sahip olduğumuz ve aldığımız kaynağa geri vermemiz gereken bütünsel soluk alıp verme gücümüzle aynı niteliktedir. 16. Bitkiler gibi terlemek, hatta büyükbaş veya vahşi hayvanlar gibi solumak küçük bir ayrıcalıktır. Duyularımızı kullanmak, içgüdülerimizle hareket etmek, sürü halinde yaşamak ve beslenmek ki burada diğer tümünden daha üstün olan atıklarımızı boşaltmamıza yarayan gücümüz söz konusu, bunların hiçbiri çok da abartılacak şeyler değildir. Nedir öyleyse değerli olan? Bolca alkış alıp pohpohlanmak mı? Elbette hayır. Bunun gibi dillerin tuttuğu alkış da değersizdir. Çünkü çoğunluğun övgüsü dillerin boş alkışlarından başka bir şey değildir. Ün dediğin kibri de çıkarıp atarsak geriye ne kalıyor? Bence şu insanın davranışının doğasına uygun olması. Bu tüm sanatların ve çalışmaların amacıdır. Üretilen şeyin üretilme amacına uygun işlemesi. Bahçıvanlar, asma bakıcıları, at eğitmenleri, köpek eğitmenleri vesaire hepsi bu amaç uğruna çabalar. Peki bunların dışında eğitim ve öğretimin esas amacı nedir? İşte gerçekten değer vermen gereken şey budur. Eğer bunda başarılı olursam başka bir şey aramana gerek kalmaz. Öyleyse diğer başka şeylere değer vermekten vazgeçecek misin? Aksi halde özgür, bağımsız veya sükunet içinde olamazsın. Değer verdiğin şeyleri elinden alabilecek güce sahip insanlara karşı şüphe, kıskançlık duyar. Bunlara karşı mücadele etmekten ya da olmanı istediğin yerde olanlara karşı komplo teorileri üretmekten kurtulamazsın.
Bunların birinden yoksun olan bir insan haliyle endişe duyacak ve tanrılara karşı isyan etmeye başlayacaktır. Ancak kendi zekana hürmet edip saygı duyarsan, kendinle anlaşmanın, insanlarla ve tanrılarla uyum içinde yaşamanın yolunu bulursun. Tanrılara rehberliği ve sana bahşettiği hediyeler için şükran duyarsın. 17. Elementler yukarı, aşağı ya da dairesel bir şekilde sürekli hareket halindedir. Ancak erdemin rotası bunlardan hiçbirine benzemez. O dosdoğru yönlendirilmiş, anlaması zor, ilahi bir yol izler. 18. İnsanlar ne garip. Bir arada yaşadıkları insanlar hakkında tek kelime güzel söz edemezler de, tutup onlardan sonra gelecek bir neslin görmedikleri ve görmeyecekleri insanların övgüsünü kazanmak için didinip dururlar. Bizden önce yaşamış atalarımızın övgülerini duymadığımız için üzülmemize benzer bu da. 19. Bir şeyi başarmak sana çok zor geliyorsa, bunun insanüstü bir şey olduğu sonucuna varma hemen. Aksine bir şeyin olanaklı ve insan ürünü olduğunu görüyorsan, onu senin de yapabileceğini düşünmelisin. 20. Beden eğitimi sırasında biri bizi yanlışlıkla tırmalarsa ya da kafamıza çarpsa, ona kızıp gücenmeyiz ya da ileride bize komplo kuracağını düşünmeyiz. Elbette ondan tedbir amaçlı sakınabiliriz ancak bu sakınma düşmanca ya da şüpheli bir durum içermez. Tüm insancıllığımızla ondan kaçınırız. Hayatın diğer alanlarında da bu şekilde davranalım. Dünyada da tıpkı beden eğitimi sırasında olduğu gibi bizi yaralayabilecek kişilerin verdikleri hasarı görmezden gelelim. Şüphe veya nefret duymadan nazikçe yollarından çekilelim. 21. Eğer biri beni düşüncemde veya eylemimde yanıldığıma ikna edebilir, bunu bana gösterebilirse memnuniyetle onu değiştiririm. Çünkü benim aradığım şey hakikatin kendisidir. Ondan kimseye zarar gelmez. Asıl zararlı olan hatalarında veya cahilliğinde ısrar etmendir. 22. Görevimi yapıyorum. Cansız veya düşünme yetisi olmayan varlıkların, doğru yolu kaybedenlerin ya da görmezden gelenlerin dikkatimi dağıtmasına izin vermem. 23. Maddesel nesnelere ve düşünme yetisi olmayan canlılara karşı cömertçe ve özgürce yaklaş. Çünkü bu senin düşünebilen bir canlı olduğunu gösterir. Düşünebilen canlılara, yani insanlara karşı ise sosyal bir canlıya yakışır şekilde davran ve her durumda tanrılardan yardım dile. Bunun ne kadar süreceğini dert etme. Bu şekilde yaşayarak geçireceğin 3 saat bile sana yetebilir.
24. Makedonyalı İskender ve Seyisi öldüklerinde ikisinin de başına benzer şeyler geldi. İkisi de ya her şeyin kaynağı, evrenin rahmine döndüler ya da parçalanıp atomlara ayrıştılar. 25. Kısacık bir zaman diliminde her birimizin içinde zihinsel ve fiziksel ne çok şeyin olduğunu düşün. Bunu göz önünde tutabilirsen içinde çok daha fazla şeyin, hatta her şeyin olduğu uçsuz bucaksız evrene daha az şaşırabilirsin. 26. Biri sana Antonius'un isminin nasıl yazıldığını sorsa, seslice tüm heceleri vurgulayarak mı telaffuz edersin? Bu yüzden sana kızmaya başlasa sen de ona daha fazla karşılık mı verirsin yoksa sakin bir şekilde harfleri peş peşe sıralar mısın? Hayatta da buna benzer her görevin ardışık bir dizi unsurdan meydana geldiğini unutma. Önümüzdeki görevlerde tüm bu unsurları sakince sıraya koymalı, bize sinirlenenlere öfkeyle karşılık vermeden görevleri başarıyla yerine getirmeye çalışmalıyız. 27. İnsanları faydalarına görünen şeylerin peşinde koşmalarından alıkoymak zalimce değil mi? Yine de hatalarına öfkelendiğinde onları bir bakıma bu özgürlükten mahrum ediyorsun. Senin hata saydıklarını insanlar kendilerine faydalı bulabilirler ve buna yönelebilirler. Evet ama yanılıyorlar. Bu onların yararına bir şey değil diyebilirsin. Öyleyse öğret onlara. Öfkelenmeden onlara doğrusunu göster. 28. Ölüm, yanıltıcı duyularımızın, bizi oradan oraya sürükleyen dürtülerimizin, zihnimizi meşgul eden sorguların ve bedenimize yaptığımız köleliğin son bulmasıdır. 29. Birinin hayatında bedeni hala direnirken ruhunun mücadeleden vazgeçmesi utanç verici ve onursuzluktur. 30. Sezar gibi diktatörlüğe kapılma, bundan kaçın. Sadeliğini, nezaketini, samimiyetini, haysiyetini, ketumluğunu, adalet sevgini, yardımseverliğini, ailene duyduğun sevgiyi, görevine duyduğun bağlılığı koru. Felsefenin seni eğittiği gibi ciddiyetle çabalamaya devam et. Tanrılara saygı göster, insanlara yardım et. Hayat kısadır ve bu hayatın tek meyvesi saf zihnin ve bencil olmayan davranışlarındır. Her şeyde Antoninus'un öğrencisi gibi hareket et. Onun her zaman rasyonel şekilde davranmasını, eşitliğini, tanrılara bağlılığını, yüzünün sakinliğini, öfkesinin tatlı dilliliğini, kendini övmeyi küçümsemesini, şeyleri kavramak için gösterdiği yoğun çabayı örnek al.
Onun enine boyuna araştırıp anlamadan hiçbir konunun peşini bırakmadığını, kendini haksız yere suçlayanlara karşı öfkelenip sert cevap vermeden hoşgörü gösterdiğini, hiçbir zaman telaş içinde olmadığını, iftiradan daima uzak olduğunu hatırla. İnsanların eylemlerini ve tavırlarını nasıl doğru değerlendirdiğini, onları kıskanmaktan kaçındığını, korkudan, şüpheden, boş sözlerden ne kadar uzak olduğunu, ev, mobilya, kıyafet, yemek ve hizmetçiler konusunda nasıl azla yetindiğini, öfkesindeki sabrı ve emeğindeki azmi hatırla. O kanaatkar mizacı sayesinde alışkın olduğu saatler dışında akşama kadar bedeninin ihtiyaçlarına boyun eğmeden direnebilir. Onu yönlendirebilirdi. Ne kadar sıkı ve sadık bir dostu. Onun gibi düşünmeyenleri ne kadar anlayışla karşılardı. Üstüne üstlük biri onu düzeltirse ne kadar memnun olurdu. Batıl inançlarından sıyrılmış bir dindardı. Son saatin yaklaştığında vicdanının en az onunki kadar temiz olması için sen de onun izinden git. 31. Ayık ol. Kendine gel. Uykundan uyan. Seni üzen şeyleri kötü bir rüya gibi düşün ve şimdi yeniden uyandığına göre uyandığın dünyayı bir rüyaymış gibi gör. 32. Ben kırılgan bir beden ve asil bir ruhtan oluşuyorum. Beden diğer her şeye kayıtsızdır. Çünkü onları birbirinden ayırt edemez. Zihinde kendi etkinliklerinden doğan şeyler hariç başka hiçbir şeyle ilgilenmez. Bunlar gerçekten onun denetimindedir. Ancak sadece şimdi mevcut olanlarla ilgilenir. Geçmiş veya gelecek etkinliklerle yine ilgilenmez. 33. El ya da ayak kendi işlevlerini yerine getirdiği sürece ağrımaları doğaya aykırı değildir. İnsan da ona yazılan görevleri yerine getirdiği sürece acı çekmesi doğasına aykırı sayılmaz. Doğasına aykırı olmadığı için kötülük de değildir. 34. Soyguncuların, zamparaların, baba katillerinin, zorba hükümdarların nelerden haz aldığını düşün. 35. Zanaatkarların halkı memnun etmek için kendilerini belli ölçüde onların zevkine indirgemelerine rağmen zanaatlerinin prensiplerine sımsıkı sarıldığı ve onlardan ayrılmaya katlanamadığını görmüyor musun? Mimarların ve hekimlerin mesleklerinin prensiplerine gösterdikleri saygının, insanın tanrılarla ortak olarak sahip olduğu kendi aklına duyduğu saygıdan çok daha büyük olması acı bir şey değil midir?
36. Asya ve Avrupa evrende bir köşedir. Kocaman okyanus sadece küçük bir su damlası. Atos Dağı bir avuç topraktır. Şimdiki zaman sonsuzlukta kısacık bir andır. Her şey ne kadar da küçük, değişken ve gelip geçicidir. Her şey evrensel zekadan geliyor, ya doğrudan ya da bir şeyin sonucu olarak. Aslanların vahşi çeneleri, zehirler, dikenler ya da pislik gibi tüm kötü şeyler aslında yüce ve muhteşem ilkenin sonuçlarındandır. O halde bunların saygı duyduğun şeylere yabancı olduklarını zannetme. Onun yerine zihnini her şeyin ortak kaynağına yönelt. 37. Şimdiki zamanda olan biteni gören, sonsuzluktan gelen ve sonsuza giden her şeyi de görmüştür. Çünkü çeşit ve biçim bakımından her şey birbirinin aynıdır. 38. Evrendeki her şeyin birbiriyle ilişkisini ve bağlantısını sıkı sıkı düşün. Her şey bir anlamda birbirine karışmıştır. Karşılıklı dostça bir dayanışma içindedir. Her şey devinimli olarak bütünün uyumu ve birliği sayesinde birbiri ardına gelir. 39. Kaderinin sana yazdığı şeylerle uyum içinde yaşa. Birlikte yaşadığın insanlara içtenlikle sevgini göster. 40. Araç gereçler işlevlerini yerine getirdiği zaman kullanışlıdır. Onu yapan kişi yaptığı şeyden bağımsızdır. Oysa doğanın organizmalarında onları üreten güç onlardan bağımsız değildir. İçlerinde kalır. Öyleyse sen de bu güce daha fazla saygı duymalısın. Onun isteklerine hürmetle boyun eğdiğinde, yaptığın her işin içinde zihninin önderliği olduğunu göreceksin. Bu tıpkı evrenin sahip olduğu yönetici zihinle her şeyi kendi doğrultusunda yönetmesi ve kapması gibidir. 41. Ne zaman kendi elimizde olmayan iyi veya kötü şeyleri düşünsek, ister başımıza kötü bir şey gelsin, ister iyinin özlemini duyalım, kaçınılmaz olarak tanrıları suçlarız veya buna sebep olan insanlardan şüphe duyup nefret ederiz. Ancak bu tür yargılarımızın haksızlık olduğunu söylemeliyiz. Bunun yerine sadece kendi elimizde olan şeylerin iyi ya da kötü olduğunu düşünürsek, tanrıları suçlamamız veya insanlardan nefret etmemiz için geriye bir neden kalmaz. 42. Hepimiz el birliğiyle kocaman bir işi yürütmeye çalışıyoruz. Bazıları bunu bilinçli ve anlayışla, bazıları da planlamadan bilinçsizce yapıyor. Bence Heraklitos'un uykuda bile olsalar, evrende olup biten her şey için çalışan insanlara yaptığı atıf burada kullanılabilir.
Herkes evrene kendince katkıda bulunur. Hatta doğanın görevlerine sızlanarak tam tersini yapmaya çalışsalar bile. Dünyanın bunlara da ihtiyacı vardır. Önemli olan senin hangi sınıfta, hangi pozisyonda olacağından emin olmandır. Yönetici güç kesinlikle seni şu ya da bu şekilde iyi bir amaç için kullanacaktır. Seni bu amaç doğrultusunda diğerleriyle bir araya getirecektir. Ancak Chrysippos'un bir tiyatro oyunundaki o gülünç dizesinde olduğu gibi bir duruma düşmemeye dikkat et. 43. Güneş, yağmurun işini üstlenmeye çalışıyormuş gibi mi yapıyor? Ya da Asklepios, Ceres'in? Peki ya yıldızlar? Birbirinden farklı olsalar da aynı amaç uğruna ortaklaşa çalışmıyorlar mı? 44. Eğer tanrılar başıma neler gelmesi gerektiğini önceden karar vermişlerse, bunlar şüphesiz iyi şeylerdir. Çünkü sağduyulu tanrıların başıma kötü şeyler gelmesini istemelerini düşünmek çok zor. Hem özenle korudukları evrenin ya da kendilerinin bundan ne çıkarı olabilir? Eğer şahsi olarak benim için karar vermemişlerse de, evrenin ortak faydasına yönelik kesinlikle iyi yönde karar vermişlerdir. Bu yüzden ben de onların kararlarının sonucu olan kaderimi seve seve kabul etmeliyim. Eğer gerçekten hiçbir şey hakkında öngörüleri yoksa, ki buna inanmak saygısızlık olur, o halde kurban kesmeyi, dua etmeyi, sadakatimizi göstermek için tanrılar varmış ve aramızdaymışçasına yaptığımız tüm eylemleri bırakalım. Tanrı'nın benim hakkımda düşünmediğini kabul etsem bile yine de hakkımda planlar yapıp bana fayda sağlayan şeyleri düşünmeliyim. Her insanın yararı onun doğasıyla uyumlu olandır. Ben de rasyonel ve sosyal bir doğaya sahibim. Antoninus olarak benim yurdum, benim şehrim Roma'dır. İnsan olarak ise dünyadır. Benim için tek iyi, bu ikisine de faydalı olandır. 45. Bireyin başına gelen her şey bütüne fayda sağlar. Bu yeterlidir aslında. Daha yakından baktığında gerçekten de şu da genel geçer bir doğrudur. Bir kişinin başına gelen şey ona faydalıysa, kalan tüm insanlık için de faydalıdır. Fayda sözcüğü burada genel anlamda şeylerden bağımsız kullanılmalıdır. 46. Tiyatroda ya da benzeri yerlerde hep aynı tür ya da benzer sahneleri gördüğümüzde bir süre sonra bıkkınlık gelir. Hayatta yaşadığımız tecrübelerde tıpkı bunun gibidir. Başı sonu hep birbirine benzer. Sanki birbirinden türemiş gibidir. Daha ne kadar sürecek bu şekilde? 47. Her milletten, her çeşitten, her koşuldan, her arayıştan nice insanın sonunda ölüp gittiğini sık sık hatırlat kendine.
Filistion'a, Phoebus'a, Origanion'a kadar eskiye git. Sonra ölmüş diğer kuşaklara geç. Biz de tüm habitatımızı değiştirip, nice büyük konuşmacıların, Heraklitos, Pitagoras, Sokrates gibi birçok değerli filozofun, nice kahramanın gittiği, nice komutan ve prensin onları takip ettiği o yere göçüp gideceğiz. Bunlara Eudoksos, Hipparkos, Arkimedes, Menippos gibi diğer değerli, üstün, çalışkan, becerikli, gurur duyulası, sanki ölümle alay edermişçesine ama bir gün öleceğinin farkında olarak yaşayan insanları da ekle. Tüm bu insanların şimdi mezarda olduğunu düşün. Bunun onlara ya da ismini bile hatırlamadığımız onca göçüp giden insanlara zararı neresinde? Bu hayatta önemli olan tek şey her zaman adaletle, doğrulukla davranmak, yalancılara ve adil olmayanlara bile iyilikle yaklaşmaktır. 48. Kendini neşelendirmek istediğinde etrafında yaşayanların güzel niteliklerini düşün. Birinin güzel bir davranışını, birinin alçak gönüllülüğünü, birinin cömertliğini ve kalan tüm güzel şeyleri. Hiçbir şey seni etrafındakilerin iyilikle donatılmış karakteri kadar mutlu etmez. Sen de tüm bunları örnek alıp aynı şekilde davran. 49. 300 kilo değil de ne kadar ağırlıktaysan o kadar ağırlıkta olduğuna üzülmez misin? O halde yaşadığın ömürde çok daha fazla olmadığı için neden üzülesin? Sana ayrılan madde miktarına razı olduğun gibi sana verilen süreden de hoşnut olmalısın. 50. İnsanları seninle aynı fikirde olmaları adına ikna etmeye çalışırken, ikna olsunlar ya da olmasınlar, ikna etmeye çalıştığın şeyin adaletin ilkelerine uyup uymadığını kontrol et. Eğer biri sana şiddetle karşı çıkarsa sükunetle geri çekil. İncindiğini gösterme. Karşılaştığın engeli erdemli davranman için bir fırsat olarak kullan. Unutma ki senin amacın imkansızı istemek değil. Öyleyse amacın neydi? İyi şekilde bu doğrultuda çabalamak. O halde başardın. Onları ikna etme amacına ulaşamadıysan bile sorun değil. 51. Nafile bir ün peşinde koşanlar mutluluğunu diğerlerinin yaptıklarına bağlar. Haz peşinde koşanlar mutluluğu kendi duygularında bulur. Bilge insan ise mutluluğun kendi eylemlerinde olduğunun farkındadır.
52. Şeylere karşı herhangi bir yargı oluşturmamak, böylece zihnimizi sakinleştirmek bizim elimizdedir. Maddi şeylerin bunun için üzerimizde gücü yoktur. Onlar yargılarımızdan bağımsızdır. 53. Başkaları tarafından söylenenlere dikkat kesil. Mümkün olduğunca konuşanın zihninden geçenlerin arasına sızmaya çalış. 54. Arı sürüsüne yararlı olmayan, arının kendisine de yararlı olmaz. 55. Gemiciler kaptanları, hastalar hekimleri hakkında kötü sözler söylerse, başka kimi dinleyip kime itaat edecekler? Bu şekilde kaptan mürettebatın güvenliğini nasıl sağlayacak ya da hekim hastalarını nasıl iyileştirecek? 56. Benimle aynı zamanda dünyaya gelen kaç kişi çoktan aramızdan ayrıldı? 57. Sarılık olanlar için bal acı gelir. Kuduz köpek tarafından ısırılan biri için su dehşet vericidir. Erkek çocuklar için top muhteşemdir. Öyleyse neden öfkeleneyim? Safranın sarılık olmuş insan üzerindeki etkisi ya da zehrin kuduz köpek tarafından ısırılan insan üzerindeki etkisi, yalnız düşüncelerin zihin üzerindeki etkisinden daha mı az güçlü zannediyorsun? 58. Kimse seni kendi doğanın planına uygun bir yaşam sürmekten alıkoyamaz ve evrenin doğasının planına aykırı olan hiçbir şey başına gelmez. 59. İnsanların ne olduğunu, nelerden hoşnut olduğunu, ne kazanmayı umduklarını, ne amaçladıklarını bir düşün. Sonsuzluğun ne çok şeyi çoktan alıp götürdüğünü, tüm bunları da nasıl hızla alıp götüreceğini düşün.